Kimi araçlarda yakıt filtresi kartondur. Şimdi karton yakıt filtresini değiştirmeyi birlikte beraber görelim. Önce soketleri çıkarıyoruz. Filtrenin kapağını sert bir şekilde olduğu için biraz güç harcıyoruz burada. Yakıt filtresi haznenin içerisindedir. Gördüğünüz gibi. Yine bu şekilde tutup çekiyoruz yakıt filtresini. Yakıt filtresinin contasını yeni takıyoruz. Hava almayacak şekilde. Filtremiz de mevcut. Hazır yeni filtreyi takıyoruz. Sıkıca kapağını kapattıktan sonra filtrenin soketini, elektrik soketini takıyoruz. Kontrasını takıyoruz. Artık yakıt filtremiz değişip araç çalışmaya hazırdır. Yeni nesil araçlarımızda yakıt filtresini değiştirdiğimiz zaman hava almamıza gerek kalmayacak. Kontağı açıp kapattığımızda birkaç sefer otomatikman depodaki yakıt filtremize gelip oradaki havayı tekrardan yakıt depomuza gönderip havasını kendisi alabiliyor. Onu da biz servis sahipleri olarak bunları bu şekilde araç sahiplerine yakıt filtrelerini kendilerini değiştirmeyi tavsiye etmiyoruz. Mutlaka bir yetkili servislere gidip bakımlarını, kontrollerini oralarda yaptırmanı tavsiye ediyoruz.